İlk püskürttüğümüz, hep beraber püskürttüğümüz saldırı Hacımaşlı saldırısı oldu. Hacımaşlı itiraz eden, dava açalım diyen falan insanlar biz dava açmaya sayılı günler kala davaları engellemeye çalıştı. Davaları engellemeye çalıştı. Hacımaşlı'yla ilgili mahallenin meydanında, aşağıda caminin önünde eylem organize edenlerin bir kısmı bugün, hatta biri de bugünün mahalle muhtarıdır. Hacımaşlı'ya dava açmadı. Biz davaları açtık. Davalar sayesinde bir kere Hacımaşlı'yı püskürttük. Ama sadece Hacımaşlı'yı püskürttük. Tamamen ortadan kaldıramadık ama insanların yerlerinin tapuda Arnavutköy'de tescil edilmesini engelledik.